Zombie Apocalypse.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla beraber. Size bu oyunu deneyeceğim. Nasıl bakalım.
Conquer.
Şöyle.
Learn. Conquer. Fight. Tournament. Local. AI battle. Local. Tournament. Local.
Scorpion mu? Sub-Zero. Sub-Zero'yu bir deneyelim arkadaşlar.
Sub-Zero.
Sub-Zero'nun karakteri. Oynayanlar aramızda. Karşıya da şöyle Kitana.
Kitana.
Kitana'yı da verdik. Abi medium zor, very hard. Yok daha neler. Hard, medium, easy. Very easy vardı ama seçmedik. O da abartı olur.
Tournament.
Arkadaşlar hani sesim biraz az geliyor biliyorum ama mikrofon sıkıntı, çözemedim. O yüzden yapacak bir şey yok. Bebeğim Sub-Zero'ya karşı şansım yok.
I am prepared, Sub-Zero.
How do you plan to defeat me?
Using the element that brings life.
Round 1, fight!
Savaş başlasın aga. Bir dakika, ağzımda sigara vardı. Ağzımda sigara vardı. Sen bizi mi öldüreceksin? Ha? Hı? Oğlum adamı oyarım lan, oyarım. Oğlum bu çok easy olmuş lan. Aa, o neydi lan? Oh yeah.
I will end you.
Round 2, fight!
Stand to fight aga. Anlatabiliyor muyum ya? Aha. Karıya bak lan, psikopat çıktı. Sen beni var ya. Bu arada kadına şiddete hayır arkadaşlar ama ben bu karıyı çok pis döveceğim ya. Seni orospu seni he? Seni orospu seni. Karıya bak ya. Çıktı. Ne dedim, al sana. Paşa. Hadi gel. Bana şekil yapma. Gel şimdi. Aha. Finish you. Hop bakalım hemen finisher'ımız neymiş arkadaşlar. Finisher, finisher, S ne? Sası. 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 Oğlum olmuyor lan. Adağı mı?
Adam ya olmadı ya arkadaşlar, beceremedim. <laughs> Şimdi klavyeden biraz zor olduğu için becermek çok sıkıntı oluyor.
Sub-Zero wins.
Hemen bir denemelik bir oyun daha. Denemelik. Şöyle bir deneyelim sizle birlikte. Select New Fighter. Ben şöyle güzelinden ne alalım? Scorpion almayacağım ya. Hep standart gitmeyelim. Bakalım yeni karakterler var mı? Öf. Buradan Muhammed kardeşime selam olsun. Ben Badank alacağım. <laughs> Badang'a benzettim bunu. Mobile Legends aga. Her zaman akar. Buradan da karşıma... Oğlum bu ne lan? Aa!
Kotal Kahn.
Lapu Lapu. Badak vs Lapu Lapu arkadaşlar. Arkadaşlar Badak vs Lapu Lapu kapıştıracağım işte.
Black Market Alley.
Oğlum bu alan da güçlü gibi duruyor ya. Sigara yakayım. Şimdi çok pis dalacağım ben bunu. He ya he. Oğlum Badak lan bu bildiğin.
Jade knows what passes between you.
Lapu Lapu vs Badak.
Warning, Kotal? A reminder, she is Kitana's bodyguard.
Şimdi yedim seni oğlum.
Round 1, fight.
Badak yumruk hadi bakalım. Oğlum bu ne? Allah belanı vermesin. Al sana. Ya oğlum ya. Dövüyor lan beni. Oğlum bunlarda çok bir şey yok herhalde. Yumruk falan yani birbirlerine. Ama şu karşıdaki sağlammış ya. Bir dakika şunun kafanı vurayım da görsen. Aha. Ne yaptım lan ben? Lan. Geç aşağı yat. Lan ne oldu? Dodge. Baba do. Aha. Lapu lapu. Did you mean mançakı mançakı? Oo.
It's truth, not myth.
Luigi Gang. Yani ne Luigi Gang ya?
Round 2, fight.
Bu Badank oğlum ya bildiğin. Ha gel bakalım hadi. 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 Çık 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 çık. Oğlum ne güzel inceden inceden dövüyordum. Oğlum bu ne ya? Yarı canımı alıyor bu benim.
Oğlum yavaş gel. Bana ninjalık yaptırtma. Oğlum dayak yiyoruz lan. Tekme mi yersin? Arkadaşlar ben bunu ağzına sıçacağım şimdi. Bekleyin. Gel hadi. Hadi gel. Hop. Oğlum can dolduruyor bu ya. Haksızlık bu. Al amına. Finisher mı? Dur lan finisher'ına bakalım şunu. Adak. Adak. Ay yanlışlıkla vurdum. Arkadaşlar finisher yapamadım. Zaten deneme videosu oldu. Hani ileride daha çok oynayınca, öğrenince size daha çok video atacağım. Şimdi ilk videoyu sonlandırayım. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Öptüm sizi şapşup. Oh.